Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde çiftçiler Cullap-Günışık Sulama Birliği'nin açıkladığı su zammına tepki gösterdi. Çiftçi sulama birliği önünde toplanarak zammı protesto etti.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde çiftçiler, Cullap-Günışık Sulama Birliği'nin açıkladığı su zammına Sulama Birliği önünde toplanarak tepki gösterdi.
Şu andaki Cullap Birlik Başkanı önündeyiz ve bu çiftçilerimizin mağduriyeti.
Sulama Birliği önünde toplanan yüzlerce çiftçi zamma tepki göstererek durumu protesto etti.
Mağdur. Geçen sene battığı zaman ilaç %300. Mazota
Çiftçi olarak zor zamanlar geçirdiğini söyleyen çiftçiler, zammın geri çekilmesi için yetkililere çağrıda bulundu.
Andaki 10 TL düşmüş. Şu andaki mağdur çiftçiler gerçekten çok mağdur. Bunun Devlet Su İşleri Bölge Müdürü yahut da Enerji Bakanı kadımlar el koymaları lazım. Yani traktörü icrada bu borçları var. Gübre ne kadar her şey bundaki sonra devlet el koyması lazım. Bu çiftçilerimizin su parası en azı bir takside bağlaması yahut da bir affetmesi lazım. Bu çiftçilerimizin mağduriyeti gidermesi lazım diyoruz.
Şimdi burada çiftçilerin en büyük talebi işte Harran'da sulama 150 lirayken, Suruç'ta dekar başına 750 lirayken neden burada 1400 lira? Çiftçinin en büyük şikayeti bu yönde. Çiftçinin talebi havuz sistemi kurulup herkese ortak şekilde 500 liraysa 600 liraysa bütün çiftçilerin aynı şekilde faydalanması. Bir diğer sorun Kabahaydar bölgesinde basınç sorunu olduğu için çiftçiler mecburen bahşiş sulama yapmak zorunda. Bahşiş sulama yaptığı için ekstradan 1000 lira ceza ödüyorlar. Çiftçinin en büyük sorunlarından biri de budur. 2017'den beri toplaştırma gelmesine rağmen toplaştırma sorunu çözülmediği için bütün çiftçiler birbirine müşterek ve burada da sürekli çiftçiler ceza kesilmektedir.
Geçen yıla göre çiftçiler girdi maliyetleri %300 artmıştır. Çiftçilerimizin ürün fiyatları geçen yıla kıyasla daha düşük fiyata satılıyor. Çiftçilerimize büyük bir zayiat verilmektedir. Buna rağmen